Herkese selam. Ben de şimdi Tanların tırına ürün yetiştirmek için sanırım on ikinci falan markete girdim. Ee, ama gerçekten birçok yerde bebek bezi de kalmamış, bebek maması da kalmamış. Özellikle kon- konserve olan pürelerden. Ee, öncelikli olarak şu an e, son öğrendiğim bilgiye göre kesinlikle giysi artık istenmiyor. Ee, daha çok gıda ihtiyacı ve gıdadan sonraki esas temel ihtiyaç arkadaşlar, e, yıkanamayan bir sürü insan olduğu için orada temizleme bezi, vücut temizleme bezleri var. Şu an ben e, ya Şok'ta ya da BİM'de olması gerekiyor. Tam hatırlamıyorum ama beş altı tanesine baktım kalmamış. Metro Market'e baktık, orada da kalmamış ama bulabiliyorsanız e, internetten şimdi ben de sipariş vereceğim ama e, bu-, bulabiliyorsanız yakınınızda olan herhangi bir marketten vücut temizleme bezleri var. Tek kullanımlık. Onlardan almanızı tavsiye ediyorum. Onun dışında battaniye ve havlu gerekli ihtiyaç ama daha çok gıda şu an için ve temizleme bezleri. Arkadaşlar şu an şaka gibi bir şey yaşıyoruz. Ezgi'yi tekrar yolda görüp market ne kalmamış dedin Ezgi?
Bebek bezi kalmamış, bebek maması kalmamış.
Hiçbir şey kalmamış. Son bezleri alabildik altı tane. Son bisküvileri alabildik on beş tane falan. Oh. Ee, bu arada bu harika bir şey. Çünkü demek ki bütün insanlar gerçekten yardım için aramızda bir sürü de iyi insan varmış. Yani bu güzel bir şey tabii ki. Harika. Vallahi ne diyeyim? Enteresan bir durum yani şu an. Yaşanan yani. İlk defa böyle bir şey yaşadığımız için e, şaşırtıcı. Yani marketlerde bebek bezi falan bitmiş. Mamalar bitmiş. Bitirmişiz yani, süper bir şey. Neyse. Marketin orada daha bu-, durduk ve Ezgi inat ettim o bezleri bulacağım dedim. Buldum. on adet var sadece. on adet vücut yıkama bezi, silme bezi. Ama e, yedi buçuk T L'lik olan şey şu an otuz üç T L. Şaka gibi.